Onun dışında bir de DokuKit'in interaktif şifre kartından da bahsetmek istiyorum. Ee, bu kart aynı zamanda dijital ortamda tüm setlerin interaktif uygulamaları, çocuk şarkıları, benim en çok sevdiklerimden birisi olan belgeseller, planlar, oyunlar, yapboz hepsini dijital ortama da taşıyor. Zaten bunlar normalde de ekstra ücretli olan şeyler ama e, bu kitin içerisinde bunlar da üstelik ücretsiz ve arkasında e, şöyle göstereyim. Şöyle kazı kazan gibi aynı düşünün. Ee, kazıyoruz ve ondan sonra şifreye girerek aynı zamanda da dijital ortama da taşıyoruz. Ee, bu dediğim gibi dijital ortamda da uygulanan ve isterseniz aile bireyleriyle de birlikte oynanan e, gerçek bir eğitim seti.
A C. A C yabancı.
<laughs> DokuKit interaktif şifre kartıyla da tüm setlerin interaktif uygulamaları, çocuk şarkıları, belgeseller, planlar, oyunlar, yapboz bunların hepsini dijital ortamda da çocuğun bulabilmesini sağlıyor. Bunun için de şu arkadaki kısmı kazıyoruz ve çıkan şifreye gireceğiz. Gireceğimiz yerde yine doku çocuk nokta com. doku çocuk nokta com'a üye olduktan sonra e, üye paneline bilgilerimizi giriyoruz. Daha sonra anahtar kod kısmı çıkıyor. İşte o anahtar kod kısmına da e, bu karttaki hemen buraya giriyorum. Şifreye giriyoruz. Şifreye girdikten sonra burada bir sürü, aynen burada da eğitim kitinde de olduğu gibi eğitimlerin zip halleri var. Mesela Keşif Adası, Keşif Adası iki, Keşif Adası üç. İndirdikten sonra bir tanesini şimdi açıyorum size. Bunun aynı zamanda şöyle bir güzel yanı da var. Çocuklara dijital ortamda sunabileceğimiz hem güvenli hem de eğitici etkinliklerle çocuğa öğrenme fırsatı sağlamak. Merhaba, biz ikiz kardeşler Doğa ve Duru. Resimde görmüş olduğum bizim dünyamız. Senin dünyanda ne var söyleyelim. Ne?
Oyuncak var, köpek var, kitap var.
Evet. Evet, o zaman bu var. Peki <laughs> köpek var mı? Ay, hepsi var o zaman. İlk önce kalemimizin rengini belirleyelim.
Kırmızı.
Kırmızı mı? Burada kalem rengini belirliyoruz. Kalem boyutunu da bir belirleyelim. Mesela bence bu boyut iyi, ne dersin?
Hı hı.
Al bakalım mouse'u. Şimdi çiz bakalım annem.
Ay.
Oho, bu saç ne kadar uzun bir saç. Rüzgarda mı havalandı bu?
Hı.
<laughs> Ay, bir de tarak çizelim. Saçlar hep birbirine dolandı. Akut görevlerin ihtiyacı olan malzemelerin dairesini videomuzu izledikten sonra tik işaretiyle işaretleyelim. Hadi gel şimdi videoyu izleyelim. Hadi bakalım. Video nerede? Burada. Evet. Hazır mısın?
Hazırım.
Hadi bakalım. Videoyu da göstereyim.
Akut görevlileri kimlerdir? Akut görevlileri dağ gibi ulaşılması zor olabilecek yerlerde veya sel, yangın, deprem gibi doğal afetlerde kaybolan insanların aranması veya kaza geçiren insanların kurtarılması için yardım eden insanlardan oluşur. Peki Akut sadece insanlara mı yardım eder? Tabii ki hayır. Akut ayrıca hayvan dostlarımıza da yardım ederek onların hayatlarını kurtarmak için gönüllü olarak gece...
Şimdi mesela akut görevlileri bunlardan hangilerine ihtiyaç duyar?
Ha, mesela bence tekne değil, ip de değil, fener de değil, ağaç da değil.
Bence onlara ihtiyaç duyar. Hmm, bir canlıyı ararken mesela bazen fener...
Ağacı. Yani onları işaretleyelim mi?
Evet, şimdi buradan kalem... İstersen kalemin rengini bir seç.
Tamam. Ha, sarı olsun.
Tamam. Kalemin boyutunu bir seç anne.
Ha, bence şu iyi.
Tamamdır. Şimdi kalemini seç bakalım. Tıkla bir kez daha. Tıkla. Şimdi mesela ipe ihtiyaç var mıydı? O zaman tik işaretini koy bakalım.
Vardı. Evet.
Fenere ihtiyacı olur mu sence bir akut görevlisinin?
Olur. Mesela bir mağarada ins- bir insan kayboldu.
Mağarada, evet.
Ee, mağara karanlık olduğu için insanı fenerle bulabilirler.
Evet, bazen doğal afet.
Yani onu kurtarırlar.
Kesinlikle ya da deprem bölgelerinde.
Drone'a ihtiyaçları var ki havadan her yeri görebilsinler tehlike var.
Aferin kız, evet. Drone'a da ihtiyaç.
Doku aes okul öncesi yayınları. Ürünlerimize w w w nokta doku aes nokta com adresinden ulaşabilirsiniz.